Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ahmet Et çiftliğindeyiz. Evet, birkaç tane ağılı var. Büyükbaş hayvanların olduğu yer. Hayvanlar satılmış arkadaşlar. Buradaki son hayvandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam bizim şu an aldığımız bu hayvan. Evet, baş taraftan da bakarsak oldukça güzel hayvanlar. Her sene buraya geliyoruz arkadaşlar. Ahmet'e güveniyoruz. Sağlıklı, güzel hayvanlar. Kendisi de veteriner. Veteriner hekim. Sağ olsun, mesleğini de güzel icra ediyor. Gerçekten güzel hayvanlar. Evet, bu da benim rüyamda gördüğüme benziyor. Bayağı büyükmüş maşallah. Evet, sahibine bağışlasın. Allah kabul etsin inşallah. Satılmış bunlar. Maşallah var. Evet arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'de deniz hayatı devam ediyor. Dünyanın her tarafında. Oo. Evet, normalde korkarım arkadaşlar. Biraz fazla yaklaştı bize ama maşallah rüyamda gördüğüm gibi Allah bağışlasın. Evet, çok güzel maşallah. O da bizi sevdi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel hayvanlar. Bizi sevdiler. Biz de onları sevdik. Oldukça güzel. Maşallah. Subhanallah. Allah herkese böyle güzel hayvanlar kesmeyi nasip etsin. Şşt. Evet, tam aralarında kaldık arkadaşlar. Bakalım inşallah. Şöyle hızlıca geçelim. Yoksa biraz korkuyoruz gibi. Geçen biliyorsunuz videolarda horoz bize neler yapmıştı. Maşallah bu hayvan da bizi sevdi. İnşallah ileride böyle bir hayvan da kesmek nasip olur. Tekrar söylüyorum. Hissesi olan arkadaşlar da Allah kabul etsin. Çok güzel hayvanlar. İnşallah Allah yolunda bunlar da kurban olacaklar. Ne mutlu onlara, seçilmişler. Allah nasip etsin. Evet, bir kıskançlık var sanki böyle. Hepsi bana bak der gibi. Bizi yakından takip, evet bizim kurbana da geldik. Çok da sakin, uysal maşallah. Bizimki belki de aldığımız için uysallaştı. Öbürküler niye bizi almadınız der gibi böyle çok cilve yaptılar. Biraz da böyle bir korkuttular. Hayvana alışık olmadığımız için herhalde. Nasılsın bakalım? Maşallah ne kadar sessiz sakin.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu hayvana 5 kişi girdik. Kayınbabamlar, bacanağım, komşum, komşunun bacanağı. 5 tane de hissedar girdik. Allah kabul etsin. Kurbana da bu maşallah inşallah daha da büyüyecek. Şu anki durumu da oldukça güzel. Evet, sıradan hepsi de kameraya bakmak istiyor yani. Hepsi meşhur olmak istiyorlar. Evet, Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatına ne diyorsunuz? Ne diyor muyuz? Evet, sıradan hepsi tuvaletlerini yapmaya başladı. Kızdılar mı, sevdiler mi anlamadım. Hayvanlardan anlayan arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Oo maşallah maşallah. Siz de burada mısınız? İyi misiniz? Nasılsınız? Şunlara bak maşallah. Evet. Hay maşallah. Evet, Ahmet Üzüncü'nün Kocaeli Körfez'deki çiftliğindeyiz. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar baştan göstereyim bütün hayvanları. Hepsi de fotojenik maşallah hayvanların. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı sizlerle beraber dünyanın her tarafında arkadaşlar. Şöyle yakından bir daha bakalım. Sen nasılsın, iyi misin bakalım? Maşallahım var, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, diğer ahırları da bir göstermeye çalışacağız fırsat buldukça. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.